İlmi ledün meselesi aslında tam olmadı, yarım kaldı. Yani hikmet dememiz lazım. Hikmet dersek yeterli olur. Çünkü Kur'an hikmet diyor ve yetiyor. İlmi ledün diye müstakil bir ilimden ne Kur'an bahsediyor ne sünnet bahsediyor. Dolayısıyla Kur'an ve sünnetin herhangi bir yerde bahsetmediği böyle müstakil bir ilmin varlığında biz bilmiyoruz. İlmi ledün olduğunu söyleyenler özellikle bize herhangi bir ispat yapmıyorlar. Öyle bir zemin ki bu zemin, ne koysan gider zemini. Yani efendim diyor, rüyamda alıyorum diyor. Yani işte hani İbn Arabi'nin dediği gibi sizin ulemanız rivayet yoluyla, anane yoluyla almış. Efendim ölülerden, siz ölülerden alıyorsunuz, biz dirilerden alıyoruz diyor. Ben direkt peygamberden alıyorum. Şimdi bu o kadar büyük bir iddia ki bunun okkası yok, gramı yok, terazisi yok, endazesi yok. Yani ya he diyeceksin, emrin olur şeyhim diyeceksin ya da benim gibi susacaksın. Bu değil dostlar. İş buraya girdiği zaman nereye gideceği belli olmaz. Nereye gideceği? Yahu bunu böyle söylemeden de yapabilir. Yorumumdur der. Ben eşyayı, Allah'ı, vahyi böyle okuyorum der. Bu benimdir der. Buna eyvallah deriz. Yani isabetlidir deriz, isabetsiz deriz. Ama diyor ki sizin Buhari'niz, sizin Müslim'iniz, sizin Nesai'niz, sizin Ebu Davud'unuz ölülerden almış, ben dirilerden alıyorum diyor. Şimdi neresini alır, nereden yakarsınız? Şimdi nasıl ispat ettireceksiniz? Benim Buhari'm ömrünü vermiş, kapı kapı gezmiş, oraya yazmış, teker teker ve hesabını vermiş. Şimdi iyi de ben onu cerh ve tadil yapabiliyorum. Yazmış, Buhari'ye de güvenmezsem cerh ve tadil yapıyorum. Eğer ilmim varsa ravileri alıyorum hele. Ya bu raviye Buhari sika demiş, güvenilir demiş ama bu ravi şu haltı karıştırmış diyorum. Şu yalanı söylemiş, şu işi yapmış, şu gün şurada şu Müslümana karşı savaşmış. Bu nasıl sika diyorum. Fakat seninkini ne diyeyim? İnanmazsan gel de bak. Nereye? Rüyana. Olur mu öyle şey? Yani bunun okkası gramı yok. Şimdi bu nereye gider? Şimdi bu orada kalmaz. Bunu hadi İbn Arabi söyledi. Fakat bu orada kalsa iyi. Adam geldi bak. Bana da vahiy geldi diyor.
Şimdi ne diyelim adama? Üzelim mi? Yok, gelmedi desek üzülüyor. Üzülmekle kalmıyor. Efendim. Geldi desek biz üzüleceğiz. Allah üzülecek. Ne yapalım şimdi? Şimdi iş açılınca öyle gidiyor. Orada kalmıyor. Gelmiş işte efendim, bakın öyle öyle acayip işler oluyor ki, öyle acayip işler oluyor ki. Adam çıktı geldi. Beni size Allah gönderdi diyor. Ben Mehdi'yim, beni tebliğ etme işini de Allah size verdi. Size bunu tebliğ etmeye geldim. İster yapar ister yapmazsınız diyor. O kadar da eyvallah. Adam Mehdi olmuş, ben onun tebliğcisi olacağım. Düşünebiliyor musun? Peki ne isteyelim? Rüşvetin belgesi olmaz, bunda belgesi olmaz. Ya bir belge getir. Yani tamam da Allah büyük bir vazife vermiş. Başımız gözümüz üstüne de bir şey getir mübarek. Yok, ben seçildim, benim rüyamda geldi. Ya benim rüyamda neler geliyor ben kimseye anlatmıyorum. Hatta bazen efendim hadi melun diyorum. İşine git, ben kim olduğumu çok iyi bilirim. Yani öyle şey olur mu? Bizim bir talebemiz vardı bir zaman. Yani 20 senelik hadise. 1982'de, 83'te, evet tabii. 20 seneden fazla olmuş. Mektup yazmış. Hocam diyor işte efendim, beni her sabah gelip sabah namazına kaldırıyorsun diyor efendim. Ben de yazdım. Anam kaldırıyor beni, seni nasıl gelip kaldırayım kardeşim? Bu böyle. Şimdi buna iki tür tavır var. Bir tavır var, kimseye söyleme. Aramızda kalsın. Efendim. Şimdi tamam, cilaladınız işi, gene birazcık şey. Efendim, öbür türlüsü naçizane, dahası var ama makamın gelmedi. Bu da tavır. Bu iş mi Allah aşkına? Tamam, birilerini götürürsün. Bir ara geçen bir hoca efendi geldi. Çok derin bir alim. Gerçekten tanıdığıma çok memnun oldum. Uzaktan bilirdim, duyardım ama öylesine bir alim olduğunu bilmezdim. İsmini vermeyeyim, şey olmasın. Çok meşhur, medyatik, uluslararası bir şeyh efendiden bahsetti. Dedim ki dedi ya, Almanya'da birleştik. Bir odaya şey yaptık. Efendim dedim dedi. Bak diyorsun ki müritlerine, efendim işte Allah Resulü ile şu gün şurada beraber olduk. Şu mecliste şu şu meseleyi tartıştık. Şu şu mevzuyu. Dünya siyaseti hakkında Allah Resulü şöyle şöyle dedi. İşte İngiltere hakkında böyle dedi. Kral hakkında böyle dedi falan. Bunu yapma efendim.
O da aynen şöyle dedi diyor. Bu zat, yani bu anlattığım bu şeyi söyleyen zat 70'ine merdiven dayamış koca bir alim. Haklısın Ali hocam dedi diyor. Haklısın sen. Fakat böyle demesen bunlardan bir tanesi yanımda kalmaz. Ben adamı anlıyorum aslında. Yani gene dürüst adammış. Yani ne kadar tabii. <laughs> Neresine bakacaksın? O da mutlaka Allah indinde şöyle bir mazeret buluyordur kendisine. Ya Rabbi ben bu gavurların içine düşmüş bu zavallı Müslümanları veya gerçekten çok gayrimüslim insandan müridi var. Birçok insan ihtida etti. Ya Rabbi ben bunlara hidayet götürüyorum. Bu kadarcık yalanımı da bağışla falan diye düşünüyordur yani. İnanıyorum ki öyle düşünüyordur. İnanıyorum ki samimidir. Ama ben yine de bu şeyleri çok yanlış görüyorum. Yani şahsen böyle bir yöntemi nebevi yöntemle uyuşturamıyorum. Allah hepimizi doğru yoldan ayırmasın. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.